Bak. Şimdi ben gideceğim. Tamam mı? Kendimize yemek bulacağım. Tamam, ben gidiyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çabuk söyle. Tiki nerede? Bilmiyorum. Hı. Abi biz gidelim. Ya sana ne oldu? Kim yaptı bunu? Ee, burada ne oluyor ya? Bu arada birisini getirdim. Ben güzel mastı. Benim güzel adamım. Ne yapacağız? Tamam. Ben gidiyorum. Siz ne yaparsınız yapın artık. Ya Tiki, biz ne yapacağız? Bu robota da ne oldu? Yani bilmiyorum ama biz bunu tamir ederiz yani. Ona boş ver ya. Biz var ya yaparız onu kanka. Yani birlikten bir şey olmaz yani, değil mi? Yani yaparız. Yuppi. Tamam. <laughs> Bir şey yapacağım. Sen kanala abone oldun mu? Çünkü yirmi abone olmaya az kaldı. Kanala abone ol ki ikinci sezon çıksın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.